Yönetim kuruluyla konuşup Erol Bey'in ameliyatının Uluçınar'da yapılmasının ne kadar riskli olduğunu, kesinlikle Gümüşok'a alınması gerektiğini söyleyeceğim.
Tamam. Muhtemelen kontrol etmek için beni arayacaklar. Ben de seni yalanlamayacağım. Erol Bey eğer Uluçınar'da kalmakta ısrar ederse ondan yetkilerini devretmesini isteyecekler.
Sıfır toplamlı bir oyun oynuyoruz. Sadece bir kazanan olacak. Eğer Erol Bey ve Hakan Gümüşok'a gelmeyi kabul ederse sen kazanırsın. Gelmezlerse ben. Vekaletnamede sadece kendi adımın olmasını isteyeceğimi biliyorsun, değil mi?
Seni o kadar tanıdığımı düşünüyorum.
<laughs> Normalde bunu söylememem gerekiyor biliyorum ama kendimi tutamıyorum. Erol Bey'in yetkilerini devretmemek için Gümüşok'a gelmesi imkansız.
Çünkü onu tanımıyorsun. O vakıf onun hayatı. Kalbinden bile değerli onun için.
Hala ondan medet umuyorsun değil mi?
Hakan'dan mı bahsediyorsun?
Hı hı. Hakan'dan. Hakan'ın bu saatten sonra seni ya da Erol Bey'i dinleyeceğini mi zannediyorsun?
Hakan'ı öyle göstermeye çalıştığın gibi despot, otorite düşkünü biri değil.
Tam da öyle birisi. Yarattığın canavarla bir an önce yüzleşmende fayda var. İnan bana, bunu senin iyiliğin için söylüyorum.
Ameliyatı Gümüşok'ta yapmak istememesini anlıyorum. Sonuçta oradan büyük bir kazık yiyerek gönderildi, değil mi? Tamam, işi biraz inada bindirmiş olabilir. Ama en yakın zamanda ameliyatı Gümüşok'ta yapmanın en doğru karar olduğunu görecektir.
Bunu ona kim gösterecek? Hı? Sen mi? Erol Bey mi? Kabul et. Hakan artık kontrolden çıktı.
Sorunlarımı nasıl çözeceğim beni ilgilendirir. Sen kendi işinle ilgilen. Bir an önce vakfın yönetim kuruluyla görüş. Bu ameliyat Uluçınar'da yapılmayacak.
Ben olsam istikbalimi Hakan'ın vicdanına teslim etmezdim.
Bilmem. Ben galiba şansımı denemek istiyorum.
Peki. Sen bilirsin. Ama Hakan bugüne kadar kendisine güvenen herkesi yarı yolda bıraktı. İstersen bunu bir düşün. Ben kazanacağım. Kahveni soğutma.